Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan muhteşem, birbirinden özel, birbirinden güzel uyumlu kareler getirdim. Sevilen çiftimizden muhteşem kareleri sizler için bir araya toplayarak bir video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın yeni projelerinden olan muhteşem karelerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de sevilen çiftimizin yepyeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.